Herkese merhaba dostlar. on sekiz Nisan Pazartesi yine bir Bursa programıyla bir aradayız. Bugün Bursa'da dokuz koşuluk bir program olacak. Birinci koşuyla birlikte saat ikide birinci altılı ve dördüncü koşuyla birlikte saat üç buçukta da ikinci altılı start verecek. Tabii ben yine Bursa için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabii siz de yine tuttuğunuz ve ekleme yapmak istediğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa'da birinci koşu saat ikide maiden bir yarış olacak. üç yaşlı İngilizlerde bin dört yüz metre kumda da on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii bir numaralı Akyazılı Rüzgar e, Furkan Him'le bugün start alacak. Son yarışını ikincilikle tapa, e, tamamlamış safkan, e, daha ağır gruplarda başarılı olabilmiş bir safkan ki bugün biraz daha bir uygun bir grup yakaladı ki normalde kazanması normal sonuçtur ama ben yine stil rakipleri olduğunu düşünüyorum ki bunlardan bir tanesi iki numaralı Algoritma. Yine Mertcan Çelik idaresinde önemli Liner temsilcisinden çok ters bir koşu gelebilir. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Yine yerimiz varsa beş numaralı Haylazım. Yine Sinan Çetin idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır ve son beşinciliği tatminkar olan on numaralı Wings of Fire e, yeterli gözüküyor ama yine dengeli mücadele aslında hangi safkan gelirse gelsin çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Buraya biraz fazla dat yazmak zorundayız. Yani bir numaralı Akya Rüzgar'dan bugün çok çok iyi bir koşu. Rakibi noktasında da iki beş e, ve on numaralı safkanların muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkanlar olarak bir, iki, beş ve on bir bu dört safkan ayrım yapılmadan kuponlarda değerlendirilmeli. Geldik ikinci koşuya, şartlı beş mücadele Döhöv dört yaşlı Araplarda bin dört yüz metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii beş numara Borantay önemli bir aya bakan temsilci safkan, son ikincilikleri bile aslında bu grubu geçmesi için yeterliydi. Öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Mahsun Demirbaş'la zaten bütünleşmiş olan safkandan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Safkan rakip noktasında iki numara Polatlı Rüzgarı, Yunus Emre Yükseli dersi aslında e, daha ağır gruplarda ve üst gruplarda başarılı olabilmiş bir safkan, aslında burada uygun da bir grup yakaladı ama e, safkanın çalışmaları mükemmel. E, yarışlarına bir türlü endekse edemiyor, ettiği takdirde rakip tanımaz. iki numaralı Polatlı Rüzgarı, yani beş ve iki numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka ama yine imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa altı numaralı Şah Zeki'ne de Muhammed Mir Bilgin idaresinde bir çarpı atabilirsiniz. Yani iki beş ve yerimiz varsa altı numaralı Şahsekin.
Geldik üçüncü koşuya, şartlı üç mücadele üç yaşlı İngilizlerde bin dokuz yüz metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grupta bir tane safkan önereceğim ve ben bu safkanın bu grubu geçebileceğine inanıyorum ki en azından riskli olur safkan olarak ben şansımı denemek istiyorum ki o da Mahsun Demirbaş'la beş numaralı Satoshi son yarışını mükemmel bir dereceyle iki bin metre kumda kazanmıştı ve en yakın rakibine dört beş boyluk gibi fark atmıştı. Bir üst grupta mücadele etmişti. beş numaralı Satoshi artan form ve durumuyla ben normalde kazanmasını bekliyorum ve günün ilk bankosu olarak safkanı burada kuponuma yalnız bırakacağım. <clears throat> Çünkü baktığım zaman çok da fazla rakip göremedim. Aslında iki tane rakip var ki bunlardan bir tanesi iki numara Cemir ve altı numara Durmaz'ım. Ama ben beş numara Satoshi'nin sonlarda güçlü gelip bu grubu geçebileceğine inanıyorum. Geldik dördüncü koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç yani handikap on beş bir mücadele var. Döhöv dört yaşlı Araplarda bin dokuz yüz metre kumda da on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi bir numaralı Sembol Tay önemli bir özgün temsilcisi ki anne kanatı Pir Karaca'ya kadar uzanıyor. Bugün Mustafa Çeki dersinde son ikinciliği bile aslında bu grubu geçmesi için yeterliydi. Burada öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabi rakip noktasında iki numara Can Berkinoğlu ve dört numara Kılıç Faro e, ikilisi burada biraz daha ön plana çıkacak ama dediğim gibi bir numara Semboltay'ın normalde kazanması gereken bir koşu ama yerimiz varsa iki ve dört numaralı safkanları da imkan ve bütçe dahilinde deneyebilirsiniz bu üç safkanı. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci yana handikap on altı bir mücadele var. Döhöv dört yukarı Araplarda bin dört yüz metre kumda da on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii üç numaralı Karacakayalı önemli bir safkan. Bugün Mehmet Kaya dersinde koşacak olan safkan İzmir'den getirilmişti ki bu pistte mükemmel derecesi var. Bu Uçanoğlu ve Ayabakan temsilcisinden bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Kesinlikle ihmale gelmeyecek safkanlardan bir tanesi üç numaralı Karacakayalı. Tabi safkanın rakip noktasında iki numaralı Demir Dalga yine Mahsun Demirbaşı dersinde muhakkak denenmeli. Yine yerimiz varsa dört numaralı Fırat'ın Öfkesi yine Nevzat Avcı dersinde e, şanslı safkandır. Yine bomboş kilosuyla e, yine altı numara Haber daha sonra denenebilir. E, ama dediğim gibi üç numaralı Karacakayalı'yı Karacakayalı'yı ben biraz daha ön planda tutuyorum ama yerimiz varsa iki ve dört numaralı safkanları da muhakkak kuponlarda şans verebiliriz. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü ana kısa vade altı bir yarış dört yukarı İngilizlerde bin dokuz yüz metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında çoğu safkan İzmir'den getirildi ki kim bunlar aslında e, hemen hemen hepsi diyebiliriz ama yine birkaç tane safkan var ön plana çıkacak. beş numaralı Lucky Justin, Mertcan Çelik bugün binecek safkana son beşinciliği e, tatminkardı. Daha ağır gruplarda başarılı olabilmiş bir safkan bugün Bursa'da neler yapacak ben de merak ediyorum. Çıktığı gibi bitirmeye çalışacak olan safkandan çok çok iyi koşu gelecektir.
Tabi Bursa safkanı dört numara Bayartu Mustafa Çeki idaresinde rakip tanımaz. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yine imkan ve bütçe dahilinde yedi numara Dev Adam yine Kadir Tokaçoğlu idaresinde ve üç numara Aşan Baba Muhammed Mir Bilgin idaresinde bence yeterli olacaktır. beş numaralı Lucky Justin'dan iyi bir koşu. Rakibin noktasında da dört, üç ve yedi numaralı safkanlarında muhakkak değerlendirilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına, handikap on beş bir mücadele var. E, dişilere has bir yarış olacak ki üç yaşlı İngilizlerde iki bin metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi yine İzmir safkanları var ki bunlardan bir tanesi iki numaralı Faraver Justin olacak ki Ahmet Yıldız, Ali Yıldız idaresinde safkan normalde kazanması normal sonuçtur ama yine önemli bir Justino Fomur temsilcisi, son beşinciliği bile aslında bu grubu geçmesi için yeterliydi ama burada bir tanesi rakibi var ki o da dört numaralı Chicabella, Nevzat Avcı idaresinde safkan e, son iki yarıştır mükemmel koşuyor. Her koştuğu yarış bir önceki nazaran daha iyi. Bugün Bursa'da iyi dereceli işler yapabilir. E, Nevzat Avcı idaresinde şanslı safkandır. dört numaralı Chicabella'dan çok çok iyi koşu gelecektir. Ben iki ve dört numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum. Yine yerimiz varsa imkan ve bütçe dahilinde tuttuğunuz safkanları da bu zorlu koşuda ekleme yapabilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın e, tabela yana maiden bir yarışı var. üç yaşlı İngilizlerde bin dört yüz metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında hangi safkan gelirse gelsin çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Yani performans olarak da zaten birbirlerine çok fazla üstünlük sağlayamamış, biraz daha düşük seviyede safkanların bir araya geleceği bir mücadele. Bir numaralı King of Game Eren Kadirler idaresinde bugün biraz daha ön planda olacak. Son üçüncülüğü bile aslında tatminkar koşmuştu safkan. Bugün uygun grup yakaladı. Uygun grupta öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Safkan rakip noktasında dokuz numaralı King of the Night yine Mustafa Çeki idaresinde muhakkak şanslı safkan olarak göze çarpıyor. Yine on numaralı Rütbesiz Kadir Tokaçoğlu idaresinde ve beş numaralı Full Muscle bence yeterli olacaktır. Bu dört safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. bir numaralı King of Game ve dokuz numaralı King of the Night biraz daha ön planda olsa da yerimiz varsa altı ve on numaralı safkanlarında kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkanlar olarak göze çarpıyor. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, handikap on beş bir mücadele var. dört yukarı İngilizlerde bin dört yüz metre kumda da on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grupta bir tane safkan önereceğim ve bu safkanı da kuponuma banko olarak koyacağım ki o da güvendiğim bir jokey ve güvendiğim bir safkan var. Mertcan Çelik'in yarış içerisinde bir problem ve sıkıntı yaşatmaması durumunda üç numaralı Lincoln Enerji E, bu gruptan üstün olduğunu düşündüğüm Safkan'ın son dördüncülüğü bile aslında bu grubu geçmesi için yeterliydi. Ben üç numaralı Lincin Enerji'nin bu grubu daha önce de geçtiği bu grubu ben bir kez daha geçip e, finişi görmesini düşünüyorum ve ben bu Safkan'a ve Mertcan Çelik'e bugün için güvendim. İkili oynayacak arkadaşlara da iki numaralı Süper Baba'yı Muhsin Ok idaresinde, Muharrem Ok idaresinde e, burada deneyebilirler. Hatta bir numaralı Line Efe ile birlikte ama dediğim gibi üç numaralı Lincin Enerji'nin ben bu gruptan üstün olduğunu düşünüyorum ve banko olarak kuponuma koyacağım üç numaralı Lincin Enerji. Arkadaşlar Bursa yorumlarım bu kadar. Lütfen YouTube bildirimlerinizi açın. Çünkü bir sonraki videolarımdan yararlanabilmeniz için YouTube bildirimlerinizi açmanız şarttır. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese Bursa için her oynadığınız ganyan olsun. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum dostlar.